Buyurun. Geçin hanımefendi, buyurun.
Sizi böyle bir günde bana gönderdiğine göre Karun'un cenazelere saygısı yok.
Ziyaretimi saygısızlık olarak algılamayın. Karun acınızı paylaşıyor. O da sizin gibi yakın bir zamanda bir aile ferdini kaybetti. Karun'la benzer kaderleri paylaşıyorsunuz. Ortak bir düşmana sahipsiniz.
Benden ne istiyorsunuz?
Kardeşinizin intikamını almanızı.
İntikamımı almak için size ihtiyacım yok.
Eğer bize ihtiyacınız olmasaydı, Polat Alemdar şu an sağ olmazdı. İntikamınızı almanız için ihtiyaç duyduğunuz her şeyi vereceğiz.
Polat Alemdar'ın peşine kendisi düşmediğine göre Karun kardeşinin başına gelenlerden korkmuş.
Onu yeterince tanıyor olsaydınız böyle konuşmazdınız. Karun işlerini kendi yapmayı sevmez. Rica eder. Karşılığında da dostluğunu verir. Karun'un dostluğu dünyadaki en değerli şeylerden biridir.
Polat Alemdar benim kardeşimi öldürdü. İntikamımı onu değil, kardeşini öldürerek alacağım. Önce bu acıyı yaşamasını istiyorum.
Safiye Karahanlı en son bu adreste görüldü. Eminim bundan sonrasını halledebilirsiniz.